Evet sevgili misafirler, şimdi de eşinin lise arkadaşlarıyla tanışmaya çalışan, yani daha doğrusu onlarla ilk tanışma hikayesini izleyeceğiz. Abi sana sormak istiyorum. Lisede nasıl bir çocuktun? Lise hayatın nasıldı?
Ben mi abi? Ben çirkin abi ya.
Evet. Çirkin mi?
Çirkin. Çirkin, çirkin ve çirkin abi ya.
Tipin çirkin miydi?
Çirkin, çirkin abi.
Abi öyle mi?
Tabii ki de, tabii ki de.
Sen hep yakışıklı gibisin ya.
Yok abi çirkin şey rasta da vardır. Gözlük de yok. Ben gözlükte 20 yaşta, 20 yani 20 yaştayken taktı.
Yaşlarına taktın.
Rasta vardır. Her yerde piercing vardır.
Öyle mi?
Tabii ki de, tabii ki de.
Niye çıkardın sonra onları?
Çünkü birkaç dişi kırıldıktan sonra <laughs> ağzına falan filan.
Ne piercing var?
Evet.
Ha, ağzına taktığın için.
Tabii ki de, tabii ki de.
Peki böyle fırlama mıydın okulda?
Fırlama abi, bayağı fırlacı. Böyle bir sağ sol motorla vesaire. Anne baş belası.
Gerçekten.
Tabii ki şimdi ben kardeşten üçüncüsüyüm ya. En şey yani.
Yani böyle el bebek, göz bebek, böyle büyütülüyorsun.
Aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle.
Herkes istediğini yapıyor falan filan.
Birebir ya. Zaten abi yaptı, ben onu daha önce yapmam gerekir yani.
He, en önce.
Öyle bir şey vardır yani.
Peki okulda böyle ceza alıyor muydun? Disiplin falan o kadar üst boy.
Evet, çok ceza alıyordum. Çok ciddi ceza alıyordum ama aynı zamanda şey çok başarılı. Evet.
He, derslerin de iyiydi.
Okuyordu tabii ki de, tabii ki de. Ama çok çirkin abi.
He.
Çok çirkin. Birkaç kere attılar beni yani.
Okuldan attılar.
Okulda attılar abi.
Ne yaptın mesela? Çok çirkin o kadar dedin ki merak ettim. Ne yapıyordun? En böyle çirkin hatırladın lisede.
Şey öyle bir futbol şey böyle bir duman bombası derler ya.
Futbol sahası.
O duman yapıyor, patlıyor, duman yapıyor falan filan.
He. He.
Ben okul içinde patlattı yani.
Kime patlattın?
Okul içinde, o koridorda.
Koridorda.
Evet, eve gitmek için, herkes eve gitsin için öyle bir şey. <laughs>
Aldın, patlattın. Her yer duman oldu.
Patlattı. Tabii ki de, tabii ki de. Herkes eve gitti. <laughs> Başardı.
Harikaymış yani.
<laughs> Abi çok fena, çok fena, çok fena. Sonra kim oldu, kim oldu, kimse bilmiyordu falan filan. Ya, sattılar beni ya.
İspiyonladılar mı?
Ya var ya şerefsiz ya. <laughs>
Buradan o seni satan lise arkadaşlarına bir şey demek ister misin?
O ya var ya. Se vi becco di nuovo italiano.
<laughs> Peki hiç görüştüğün lise arkadaşın var mı?
<laughs> Evet abi. Tabii ki de, tabii ki de. Birçok biz yakın tutuyoruz yani.
Konuşuyorsunuz.
Üniversiteden sonra, yani üniversite gidince orada biraz dağıldık ama sonra şey <laughs> sosyal medya üzerinde sağ olasın.
Nereden? Facebook'ta mı?
Yine hepsine tabii ki de bizim yaşlı grubu ilk Facebook vardır yani.
Facebook'ta. He, he.
Orada da hepsini buluştuk. Biz buluşuyoruz. Sene bir kere vesaire falan filan.
Nerede? İtalya'da.
İtalya'da, İtalya'da.
Burada var mı hiç arkadaşın? Yani İtalya'dan gelen arkadaş.
Burada hiç yok.
He.
Hiç yok yani.
Peki böyle sen mesela Türkiye'de çok meşhurum deyince onların tepkisi ne oluyor? Şaşırıyorlar mesela. Sen bayağı bir ülkede aşırı meşhursun ya.
Bak sana komik bir şey söyleyeyim.
Söyle.
İlk çok şey, ya Türkiye'de meşhur, bravo, tebrik ediyoruz, eyvallah falan yani böyle bir şey falan filan.
He. Çok önemsemediler.
Sonra özellikle son 2-3 sene İtalya'dan Türk dizisi inanılmaz meşhur oldu.
He. Can Yaman.
İnanılmaz abi. Can Yaman.
<laughs> He.
<laughs> Ama gerçekten Can Yaman büyük bir şey.
Evet, diziler.
Sadece Can değil, birçok şey Türk insan patladı abi.
Diziler patladı bayağı orada.
Böyle böyle değil. Ablam zaten gerçekten aşkı, abla Türk dizisi üzerinde Türkçe ders almaya başladı yani.
Hayranı. Yok canım.
Yemin ediyorum ha.
O kadar patladı.
O kadar patladın ki hatta ben düşündüm ki acaba orada börekçi mi açsak yani İtalya'da.
<laughs> Hemen getiriyor.
Herkese bana İtalya'dan takip ediyorlar zaten. Mesajı bana börek nasıl yapılır tarifi gönderir misin?
Aa.
Yemin ediyorum abi ya.
E peki sen o ünlüler orada meşhur olunca ben bu ünlüleri tanıyorum dedin mi ablana falan?
Ya tanıyorum dedi falan filan yani. Çok havalı oldu. Herkese foto istedi yani. <laughs>
<laughs> Arkadaşım. Vay be, harikaymış gerçekten.
Ama öyle. Özellikle Türk dizisi abi inanılmaz tepkisi oldu. Türk kültürü inanılmaz araştırma başladı. Bak nasıl Türkiye, Kore şey var ya, çok Kore şey, bir kitlesi var yani vesaire.
Dizileri burada şu an. Evet, evet, evet.
İtalya'da inanılmaz ciddi bir Türk kitlesi var yani.
Allah Allah.
Ya bence şaşırmada gerek yok ya. Gerçekten o dizilerde falan filan uçuyorlar ya.
Yemin et. <laughs> Ya vallahi mi? Hayır gel, ben bu kadar etkilediğini bilmiyordum yani. Hani tabii ki bir izleyici kitlesi vardır ama böyle kültürüyle falan demek ki gerçekten bu dizilerin işte o hani kültür açısından ne kadar önemli olduğunu öğrendim.
Abi bak börek nereden çıktı biliyor musun? Bunu anlatınca sanki dalga geçiyorum gibi. No abi, çünkü orada Türk dizilerde öyle bir kadın gülü gösteriyorlar.
He.
Adam orada yolda kokoreç yiyor vesaire falan filan.
Hı.
İnanılmaz şey, meraklı şey başlattı.
Peki sen de böyle bir Türk dizisinde oynamak ister misin?
Ya abi dize göre ya.
Olur olur sana.
Dize göre yani. Şimdi bana ne yakışır ne bileyim böyle bir delikanlı, böyle bir Kurtlar Vadisi İtalyan puşu.
Olur olur.
<laughs>
He, olur tabii, Godfather'ın Türk versiyonu.
İtalyan puşu. Bu Türkçeli. <laughs> Nasıl bir mafya babası olabilir abi? Ya baba falan filan.
Gerçekten olur.
<laughs> Öldüreceğim seni falan. <laughs>
Ya gerçekten istemez miydin ya bir rol böyle, bir dizi rolü gelse böyle bir mafya mı?
Ya isterdim. İsterdim. Ya mafya. Mafya mı? Ya normalde romantik komedi demen gerekirdi ya.
Romantik komedi.
Çünkü bu Türkçe bu kadar olabilir yani. Ama içinde, kalbinde gerçekten bir mafya dizisi isterim abi.
Yok yok.
İsterim ya.
Senin içinde gerçek bir psikopat var mı yani?
Var abi, o kadar değil. <laughs> O kadar değil ama bir mafya babası vardır abi.
Var abi, sen bütün okulu ses bombasıyla patlatan insansın.
Var abi.
<laughs> Sen sis bombasıyla psikopat varmış yani.
<laughs> Yemin ediyorum, yemin ediyorum. Evet, evet, evet.
Çok teşekkür ediyoruz bu Danilo'ya şahane muhabbeti için. <laughs> Gerçekten. Şimdi bu güzel sohbetin üstüne lise günlüğünü izliyoruz alkışlarınızla sevgili misafirler.
Aşkım, aşkım çok gerginim.
Botoks mu yaptırdın kral?
Ya ne alakası var? Bugün lise arkadaşlarımla tanışacağım ya.
Ya yavrum sen demedin mi? Kendin dedin. Sen onlara da dedin çok vakit geçiriyorsun, beni ihmal ediyorsun dedin. Beni de tanıştır onlarla dedin. Gerilecek bir şey yok ki.
Evet. Çünkü istiyorum ki seninle iyi anlaştıkları kadar benimle de iyi anlaşsınlar.
Tamam anlaşırlar seninle de iyi.
Evet, ben o yüzden bir şey yaptım sana sormadan ama kızmak yok.
Ne yaptın?
Bak, Lisedeki hatıra defterini okudum.
Hayatım o niye okun? Özel o ama lütfen ne yaptın ya?
Ya tamam özel de yani ben de onları daha iyi tanıyayım. Onları daha iyi anlaşayım diye şey yap.
Ya tamam anlaşırsın. Bizim çocuklar kapı onu sakla lütfen.
Tamam tamam.
Gelecekler şimdi onu.
Aşkım şöyle yapalım mı?
Ne gerek vardı?
Sen bana birkaç soru sor, sağlamlaştıralım. Çok heyecanlı.
Ya dünden beri zaten yapıyoruz Elif lütfen.
Lütfen son kez.
Tamam bak son kez. Ne olur artık yeter gelecekler zaten ya.
Tamam. Tamam.
Tamam son kez. İyi odaklan tamam mı?
Tamam.
İyi odaklan. Alper'in en sevdiği şey.
Bir kadınla oturup yemek yemek.
Doğru. Okan'ın en sevdiği şey.
Bir kadınla oturmak.
Doğru. Mert'in en sevdiği şey.
Bir kadın. Ama Mert biraz yani.
Mert biraz tamam.
<laughs> Hani.
Mert ya öyle bir çocuk tamam. Mesela diyelim ki burada hep beraber oturuyoruz.
Ha.
Hem sohbet muhabbet dönüyor böyle. Çocuklar da sana sordu. Dedi ki yenge, yenge dedi kaç yaşındasın?
Ben sana maaşını soruyor muyum?
Güzel. Nerelisin?
Semtin kızıyız, trek.
Güzel olur. Bu sene kim şampiyon olur yenge?
Bize her yer Trabzon.
Doğru. Güzel. Bu sene onlar gidiyor şu anda.
Evet.
Harika. En sevdiğin dizi ne yenge?
Biz racon kesmiyoruz, kafa kesiyoruz kardeş.
Ne hale gel, ne oldu bir anda ya? Ben seni Elif diye kodladım, Polat çıktı ama olsun.
Kurtlar.
Olsun, güzel, harika, harika.
Harika.
Hayatım, mutfaktan bir koku mu geliyor?
Memati pusu! Yat.
Lan ne pususu manyak, kalk! Lan kalksana, ne pususu hala yapmaya çalışıyorsun Allah Allah. Kek yanıyor, kek yanıyor, git.
Kek yandı, ben keke bakayım, tamam. Keke, şunu da...
Allah kahretme. Ha onu götür, onu götür. Keke bak önce ama.
Tamam, tamam.
Tamam. Aha, geldiler.
Tamam.
Kanka!
Kanka!
Lan!
Oo! Mor mor mor!
Pir pir pir!
Mor pireler inletir.
Mor
Mor mor mor!
Pir pir pir!
Mor pireler inletir. Oo! 1, 2, 3.
Elmalar soyulur mu? Tadına bakılır mı? Elmalar soyulur mu? Tadına bakılır mı? Beyler size bir koysak.
Oo, ne oluyor? Ne? O nereden çıktı?
Neden ya?
Tamam bizdensin, sen de bizdensin. Tamam, hayır. Ona gerek yok, ona gerek yok. Sen de bizdensin.
Tamam, tamam, tamam.
Ya yengenizle biz arada böyle evde beste söyleriz. O da şimdi bana hani eşlik et diye girdi ya, ondan dolayı yani.
Evet.
Böyle gelir gelmez şey yapınca. Ben de bir şey oldum yani böyle değil mi?
Yok canım.
Biz hep söylüyoruz.
Yok yok, gelin gelin gelin. Biz hep söylüyoruz. Gelin oğlum gelin. Çök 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 çök.
Hoş geldiniz.
Çök. Ha.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sen nasılsın yengem?
Ben sana maaşını soruyor muyum Trek?
Ha?
Semtin kızıyız oğlum.
Nasıl?
Bize neydi?
Trabzon'da...
Trabzon, bize her yer Trabzon.
Yalnız biz Beşiktaşlıyız yenge.
Yani...
Aa, ne yapacağız aşkım? Ben böyle sırasıyla sormayınca karıştırdım her şeyi.
Sen niye moto ezberledin ki?
Evet ya.
Nasılsın diyor. İyiyim de ne gerek var buna?
Unuttum ya.
Gerek yok. Oğlum yengeniz de Beşiktaş'ta arada sloganları kırıyor.
Evet.
Bir de her yer Trabzon dedi bizi. Hani o başka aslında anladın mı?
Evet.
Geçen maçta duyduk da ondan.
Neyse olur canım olur.
Olur. Olur olur. Sıkıntı yok.
Olur olur.
Siz bana bakın, keyfinize bakın beyler. Bugün bizim günümüz. Keyfinize bakın. Evinizdeymiş gibi rahat edin, kurban olayım. Benim evim sizin evin. Evinizde gibi ya. Değil mi?
Evet.
Kanki yalnız ben evde donla oturuyorum.
O kadar da kendi evin değil demek.
Adam söyledi belki.
Hayvanlık yapma.
Ya of, neden öyle diyorsun ya?
Hayvanlık yapma.
Hepimiz donlu oturalım.
Hayır, hayır, hayır ya.
Çıkar ya, ne olacak ya?
Ne gerek var, manyak mısın?
Donlu oturalım.
Hayır yahu, aa.
Oğlum yenge de söylüyor, sıyıralım işte, ne olacak?
Ya hadi tamam ya, sıkıntı yok.
Sıyıralım ya.
Oğlum tamam, niye bir...
Ne olacak ya, azıcık rahatla ya.
Ya rahatım ben de, gerek yok hayatım, gel otur, otur çök abi, çök, çök, çök.
Tamam otur.
Ben
Oğlum bir şey.
Çök ya, Allah Allah, o kadar tam bizdensin, sen ne
yengeyi sevdim de. Değişik bir değişik.
Ben de sizdenim ya ona.
bizdensin, yenge de biz.
Ya biliyor musunuz, Caner sizden çok bahsetti ama hiç değişmemişsiniz. Aynı yıllıktaki fotoğraflardaki gibisiniz.
Ben 60 kilo verdim yenge.
Kime?
Nasıl?
60 kilo çocuğu doğurmuşsun. <laughs>
Çocuğu
Sen ne gülüyorsun sırık? Bak şu camışa camış camış gülüyor.
Hayatım gerek yok.
Sen karışma lan hırt. Hırta bak ya.
Oğlum çok manyakmış lan bu.
Yengeniz manyaktır oğlum, öyledir.
Oğlum yenge aşırı matrak bir şey lan.
Yengeniz öyledir oğlum.
Oğlum çok piçmiş lan bu. Ay ay, bu nedir ya?
Yengen o senin, hayvan. O ne?
Ne var lan? O da bana sürük dedi, ne var lan? Aynı şey değil,
Ya
Aynı şey mi ya?
aynı şey.
Allah Allah.
şey biliyor musunuz Caner bana lisede tuttuğu hatıra defterini okutuyor ara ara.
Aa.
Ben mi okutuyorum?
Evet, daha bugün okuttun ya.
Evet, bugün okuttuk öyle anılar.
<laughs> Daha bugün okuttu. Ya ben sanki böyle sizi çok dinledim ya. Sanki sizin liseden mezunmuşum gibi hissediyorum.
Ya öylesin zaten ya.
Bizden...
Artık bizdensin sen
Öylesin ben.
Ya ben sizin lakaplarınızı bile biliyorum.
ya.
Ah.
Ne diyorsun? Gerçekten öğren.
Evet. Bak Rüzgar Caner. Aa, Janti Alper.
Aa.
Aa, ne?
Ne söyle ki?
Yavşak Okan.
Yenge ayıp oluyor ama ya. Şey oldu biraz.
Ama Caner öyle bahsedince...
Sen benden öyle mi bahsediyorsun lan?
Yok oğlum, ben lafın gelişi hani muhabbet arasında öyle demişimdir, o öyle anlamıştır.
Ha, ben onu lakap sanmışım.
Olur mu hayatım yoksa yani?
Ya öyle lakap olur mu yenge ya? O ne saçma bir lakap. Öyle bir lakap yok, olamaz öyle bir şey.
Senin lakabın ne?
Götelek Okan.
Yani gereksiz bir gurur duyuyor değil mi? Ama ya.
Yok gurur duymadım ya. Niye gurur duyayım ya? Öyle çocukluktan kalma söylene söylene. Dayım falan da öyle seslenir bana.
Tabii.
Tabii o şey götelek götelek, onda da başka bir deyiş var böyle. Tabii.
Şiveli ondan.
Ya öyle eskiden kalma.
Ama Alper çok şık.
Evet. Jantiyi boşa.
Eyvallah.
Jant. Ya ama sana neden janti demiş onu anlamadım. Seni hep fakir yazmış.
Ya tabii şimdi o dönemler paramız yoktu ama kardeşlerim her zaman yanımızda.
Manyak mısın oğlum? Ne güne duruyoruz lan?
Ya var ya çok tatlısınız.
Tabii ki yanınızdayız.
Zaten hep senden bahsederken şey demiş. Borç yiğidin kamçısıdır, kamçıla beni Alper.
Sen öyle mi dedin lan?
Ya bu liseden sonra iş kurdun ya, hani ben borç verdim geri ödeyemedim, battın falan filan. O mevzuyu hatırlayıp ben onu yazmışımdır o gün yani.
Tamam güzel kardeşim, veremedik de zor durumdaydık biliyorsun. Dedem ölmüştü lan benim.
Doğru doğru.
Ya Allah rahmet eylesin kanka, biliyoruz.
Ya tamam cenazesi varmış sonra ödemiştir.
Ya yenge tam ödeyeceğim dedim, bu sefer de diğer dedem öldü.
Ya Allah rahmet eylesin de kanka 3 yıl oldu ödenirdi yani o yüzden.
Ya tamam 3 yıl sonra ödemiştir.
Ya yenge 3 yılda cenaze işlemleri bitmiyor ki. Biliyorsun kanka. Dedem beni köye gömün köye gömün dedi. Köye gömdük, şimdi yerini taşımaya çalışıyoruz. Kentsel dönüşüm oldu.
Aa, sizin köy neresi?
Fikirtepe. Adamın üstüne rezidans diktiler yenge. Dedem cayır cayır yanıyor şu anda.
Oğlum olur mu öyle şey ya? Deden cennetlik adamdı ya.
Öyle değil kanka. Saunanın altına denk gelmiş. En azından bir havuza taşıyabilsek yüzer adam. Seni deden yüzme bilmiyor ki. Kolluk takarız ne var kardeşim tabii.
Abi canım oğlum tam kusura bakmayın.
Çok kötü oldu.
Ben öyle şey oldum bilmiyordum ya.
Biz seni anladık kardeşim, tamam.
Ya tamam modumuz düşmesin.
Ne anladın?
Bak ben size çok güzel yiyecekler yaptım.
Aynen oğlum en sevdiğinizi yaptı ha. Bak en sevdiğinizi
Elleme lan.
Evet bak sen seviyorsun diye sana kısır.
yaptı bak.
Benim için.
Evet.
Benim için mi yaptın?
Allah Allah. Al bak bu senin için, bu kek de sana özel.
Ya sen yengelerin dibi misin? Yenge!
Heh.
Yenge!
Aynen öyle. Aynen öyle.
Gör de utan, gör de.
Oğlum tamam ya hayatım ben de alabilir miyim?
Sen de böyle al aşkım.
Kısırda maydanoz var mı?
Var neden ki? Ne oldu? Aa,
Ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Ne oluyor?
ne oluyor delirdim.
Lan evi batıracağım. Ver
Eyvah,
Ama ne
şunu ver.
eyvah, eyvah!
oldu? Ne oldu?
Ne oluyor lan?
Ne oldu?
Kriz tuttu, kriz tuttu.
Hayatım maydanoz. Tamam
Ay ne?
Kısırın içinde maydanoz mu vardı?
tamam tamam tamam. Var mı?
Evet, evet.
Lan bu adamın maydanoz alerjisi var.
Ama yani ne yapayım?
Allah
Kısırı bulgurla mı yapayım?
Bulgur deme.
Allah kahretsin seni!
Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Tamam tamam tamam.
Sakin.
Tamam. Bulgura tiki var. Tamam demiyoruz, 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 demiyoruz.
Bulgur deme.
Bulgur yok, bulgur yok.
Bulguru bulgur demeyeyim, ne diyeyim?
Tamam, tamam, tamam. Ya bulgur deme lan sen de.
Bulgur deme. Bulgur deme.
Bu tamam lan ne oluyor?
Ne yapacağız?
Bulgur deme.
Bulgur yok.
Bulgur deme.
Ya sen de bulgur diyorsun ama Allah su dök, su dök.
Su, köpek mi ayırıyoruz?
Ayrılmaz bunlar da dök suyu Allah Allah. Dök, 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 dök. Tamam iyi misiniz lan?
Tamam. Tamam.
İyi misin? Ha, bir çal. Enseye, enseye.
Tamam,
Ha,
Ense şöyle
tamam.
iyi
bir, şöyle bir.
Tamam.
misiniz lan?
İyiyiz, iyiyiz.
Tövbe bismillah.
İyi misiniz?
Oğlum ne yapıyorsunuz lan siz? Manyak mısınız oğlum?
Allah.
Sen beni dedemin yanına mı göndermeye çalışıyorsun?
Sen beni nereye göndermeye çalışıyorsun? Ne o, ne öyle ya?
Krize girdik lan, ne yapayım?
Krize girdim de krizi fırsatı mı?
Aa!
Bu ne oluyor ya? Bu ne oluyor?
Tamam gel gel.
Ama
Ben çocuğun üstüne niye gidiyorum ha? Hepsi senin yüzünden.
ya kusura bakmayın ya. Caner maydanoz sever deyince.
Ben mi dedim hayatım? Ben sevmez dedim. Dikkat et dedim.
Ben onu sever anladım.
Lan severe niye dikkat ettiğim? Niye dikkat edesin ki sevilen bir şeye?
Yok yok, biz anladık neyin ne olduğunu.
Bu ne anladınız ya?
Sen bir komplo kurdun bu çocuğa değil mi? Borcu vardı sana. Dedin ki ben bunu aradan kaynatayım çıkayım.
Ha? Aa!
Komplo mu kuruyorsun lan çocuğa?
Oğlum ben niye komplo?
Yazıklar olsun lan sana.
Manyak mıyım lan ben niye?
Ya benim yüzümden oldu ya.
Aa!
Her şey benim.
Ya senlik hiçbir şey yok yengem, ben bunu biliyorum. Bu lisede de böyleydi ya.
Nasıldım lisede ben pardon?
Bırak lan.
Aa! Lisede de
Ne adamsın ya.
Ya kusura bakma, her şey benim yüzümden oldu.
böyleymişmiş. Yok hiç önemli değil ya.
Bak şimdi Mertler de gelir zaten.
Tamam.
Modumuz değişir, olmaz mı?
Tamam.
Ha, bak Mert diğer arkadaşınız da geldi. Şimdi modumuz değişecek.
Lisede de böyleymişiz. Ha böyleydik kardeşim. Aynen, aynen, aynen.
Hoş geldiniz.
Aynen.
Mor mor mor!
Pir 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 ha.
Oğlum ne oldu lan? Hadi mor mor mor!
Pir pir pir. Mor pirelerinde tam.
Aynen abi. Mor pire nasıl inletiyorsa.
Merhaba. Merhaba yenge, ben Mert.
Aa, ben tanıyorum. Abazan Mert.
Nasıl?
Ya canım, arkadaşların zamanında taktığı saçma bir lakap. Kız arkadaşımla geldim. Hani sıkıntı olmaz değil mi?
Aa, lütfen buyurun. Öyle şey mi olur?
Geç abi.
Öyle şey mi olur biliyor musunuz? Ay kekleri alsana aşkım. Biliyor musunuz? Ben size bayılıyorum. Müthiş bir çiftsiniz.
Ay gerçekten mi?
Evet. Caner hep günlükte bahsetmiş zaten. Mert seni çok anlatıyormuş ya. Evet, çok büyük bir aşk yaşamışlar. Öyle çok barışmışlar, ayrılmışlar ama yine de kopamamışlar. Hatta o ne aranıza girmeye çalışan yazmış. Yello Sude. O Yello Sude aranıza girmeye çalışmış. O Çiyan Sude sizi ayırmaya çalışmış ama yine de ayıramamış. Helal olsun.
Sude ben.
Ayırmış, helal olsun. Helal. Helal yani.
Mert, sen insanlara benden böyle mi bahsediyorsun?
Olur mu arkadaş?
Arkadaş mı?
Ben panelleyince beni şivi geliyorum.
Allah kahretmesin seni, ne garip herifsiniz ya.
Sana yazıklar olsun. Şurada 2 dakikada elini ayağına dolaştı. Sen var ya rezil bir insansın. Beni bir daha sakın arama.
Nereye gidip durun kız?
Şşş, gidiver gari.
Ben gitmiyorum ki, sen gidiyorsun. Yaptığını beğendin mi lan?
Ben ne yaptım lan?
Oğlum senin yüzünden kız terk etti beni.
Allah Allah, ben mi yaptım ya? Hayatı ben mi dedim?
Benim yüzümden oldu, özür dilerim.
Senlik bir şey yok yenge. Bu hıyarın suçu.
Oğlum hıyar mıyar yengenin yanında ne biçim konuşuyorsun? Ayıp lan.
Sen neye sebep oldun farkında değil misin?
Neye sebep olmuşum ben?
Oğlum bizim özelimizde bu kadın neden biliyor ya?
Tamam da hıyar mı demen lazım kızın yanında?
Senin yüzünden neler oldu bak senin çikin ederim.
Abicim Ne yapacaksın?
Çikin ederim.
Gel yap lan. Salatalık diyebilirsin kızın yanında.
Durur musunuz ya? Aa, aranıza birinin girmesine izin vermeyin. Bak, Okan'la Alper'i örnek alın. Hiç aralarına biri girebilmiş mi? Bu çocuk lisede bu çocuğun sevgilisiyle beraber olmuş ama bu çocuk yine de onu affetmiş. Affetmiş. Örnek alın.
He? Onu da mı yazdın lan? He? Onu da mı yazdın? Doğru mu lan? Oğlum küçük bir nişan atıp ayrıldık lan zaten. Küçük bir nişan attık ne lan şerefsiz? Öyle.
Nişan yazmıyordu.
Yazmıyor muydu?
Onu yazmamıştım sonuçta.
Sen hepsi bunun yüzünden. Sen neyi anlatıyorsun lan?
Ben ne yaptım lan?
Oğlum niye her şeyi yazıyorsun lan? Git, git okulu sis bombasıyla patlattığımızı yaz. Git küçükken mafyaya özendiğimi yaz. Dizilerde oynamak istediğimi yaz. Niye onu yazıyorsun lan?
Ben mi yazdım lan? Ben mi yazdım lan? Suçlu ben mi oldum lan şimdi? Sen git en yakın arkadaşının manitasıyla nişanlan. Sen git sevgilini aldat. Sen git borcunu ödeme. Ondan sonra ben de... Ne güzel dünya ya!
Suçlu biz mi olduk lan şimdi?
Biz mi olduk? Sizsiniz lan.
Senin yüzünden hayatımız mahvoldu.
Oğlum sen Öldürürüm galiba.
yüzünden oldu.
Ben bu evde bir dakika bile durmam.
Durma lan.
Ben de durmam lan.
Ben açık daha durabilirim biraz.
Ya git lan sen de, git. Terbiyesiz herif. Morfini elinde.
Yapamıyoruz Bizden geçmiş gari.
Gidin lan. Kış. Ahlaksız lan.
Of aşkım özür dilerim. Her şey benim yüzümden oldu.
Sen niye özür diliyorsun? Senlik bir şey yok. Senlik bir şey yok. Ben arkadaşlarımın ne olduğunu gördüm. Hepsinin gerçek yüzünü gördüm. Şeytan görsün yüzlerini ya.
Ama aşkım sen de efsaneyiz diyordun. Siz bayağı kestaneymişsiniz.
Sen artık lütfen şu rolden çık ne olur ya.
Tamam özür dilerim. Hadi sen bir git elini yüzünü yıka.
Allah Allah. Ben komple duş alacağım.
Çok gerildin. Tamam.
O ona bir şey yapsın, o onun kız arkadaşıyla aldatsın. Suçlu biz olalım gari. Gari ne lan? Sen de gari gari.
Alo. Burcu. Oh kurtuldum şu lise arkadaşlarımdan ya. Aynen öyle. Senin bütün taktik işe yaradı. Bıktık ya lise goy goyundan. Tamam aşkım. Tamam ben seni kapatayım şimdi. Canım.
Hayatım ben gidiyorum.
Nereye?
Ya ne oldu inanamazsın. Üniversiteden çocuklar WhatsApp grubu kurmuş. Bak yıllardır çocukları o kadar ama üniversite muhabbetini o kadar özledim ki efsaneydik biz. Şimdi almaya geliyorlar beni. Hadi kaçtım.
Kanki!
Kardeşim! Yılan!
E yine bunlar geldi.
Biz üniversiteyi de beraber okuduk bunlarla. Hep paso bunlarla okuduk.
Liseyi unutuyoruz abi.
Lise yok abi.
Lise yok.
Lise hatıraları yok.
Lise yok.
Oo!
Oo! Saint Joseph de Souza Üniversitesi. Bravo! Hadi yürü.
Çok güzel hareket diyenler. Zil diyenler. Vay be. İşte zil geliyor. Arif'le Canan yazdı. Ya bu şey ya enerjinizle skeç örtüştüğü zaman zaten hani birbiriniz arasında böyle acayip bir enerji var ya, çok özellikle eski altyapı hissi verdi bu skeç. O çok önemli. Yani sizin enerjiyle tekst bir uyuşuyor, seyirci bir alıyorsunuz. Aslında konu biraz böyle normal yapılabilecek bir konuyken skeci böyle zile taşıyan bir enerjiyle acayip bir uyumla ve acayip sahnede eğlenerek oynadınız. O da bize geçti. O yüzden ayrı ayrı hem oyunculuklarınızı hem enerjinizi tebrik ediyoruz efendim seyircimizin huzurunda. Çok güzeldi. Danilo ne demek istersin?
Abi bir yükseldi, bir yükseldi, bir yükseldi gitti böyle gerçekten inanılmaz ya, inanılmaz etkileyici.
Değil mi?
Hatta tam böyle bir oynarken sen diyor ki baba ben arkadaşla birlikte böyleyim biliyor musun? <laughs> Bana dedi yani.
Vallahi <laughs> okulda arkadaşlarıyla böyle miymiş senin?
<laughs> Öyle öyle yapıyorlar evde yani.
<laughs> Çok güzel.
Öyle bir özelliği vardır yani. Ama mühteşem yani herkese ellerine sağlık mı? Yok değil mi?
Ellerine sağlık. Çok güzel.
<laughs>
Her şeyle harika. Ellerinize sağlık arkadaşlar. Çok güzel hareketler. Devam ediyor alkışlarınızla.
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.